İsrail 19 Ocak'tan beri ateşkesi en az 900 kez ihlal etti. Gazze'deki hükümet direniş ile İsrail arasında 19 Ocak'ta yürürlüğe giren ateşkes anlaşmasının İsrail tarafından en az 900 kez ihlal edilerek yüzlerce Filistinlinin ölmesine ve yaralanmasına sebep olduğunu bildirdi. Gazze'deki hükümetin medya ofisi müdürü İsmail Es Sevabite, İsrail'in Gazze şeridinde ateşkes anlaşmasına yönelik ihlalleriyle ilgili bilgi verdi. İsrail'in ateşkesi 900'ü aşkın kez ihlal ettiğini söyleyen Sevabite, işgalcinin ihlalleri kapsamında hava saldırıları ve topçu atışları oldu. İnsansız hava araçlarının, İHA, yoğun uçuşları oldu. İnsani yardımların girişi engellendi. Vatandaşların üzerine ateş açıldı. Evler yıktırıldı ve araçlar hedef alındı, dedi. İsrail'in ateşkes ihlalleri kapsamında Gazze şeridine akaryakıtın girişine de izin verilmediğini aktaran Sevabite, işgalci ayrıca ağır iş makineleri ve sivil savunma ekiplerinin kullanabileceği araçların girişini engellediği gibi 260 bin konteyner, ev ve çadırın girişine de engel oldu ifadelerini kullandı. Sevabite, uluslararası toplum ve arabulucu ülkelere İsrail'in devam eden ihlallerini durdurma çağrısında bulundu.